Şöyle biz yönümüzü aldık. Mezar yönümüzü aldık. Zaten mezar yapısı belli. Yani kör olan şuna baktığı zaman yapıyı alır. Ama biz buranın şimdi zemin altı ortamını çıkarmaya çalışalım. Şuradan başlıyor. Zaten taş belli. Buradan başlıyor. Hatta ben şöyle geleyim. Duvarlarında şöyle. Evet. Şu baş. Bu şekilde geleyim. Şurada bitiyor. Şu kenar taşları zaten belli. Şimdi bunun bir de içinde e, dolgu mu yoksa taş karışımı var mı? Bir ona bakacağım. Şu anda kapalı kapalı gidiyor. Bu kapaklı mezar olabilir. Eğer burası da açmazsa, ki açmadı. Bakın mezardan dışarı çıktığım zaman zaten beni atıyor geriye. Şimdi bir de burada bakacağım. Zemin altında bu bana ne diyor biliyor musun? Çubuk bana diyor ki şu şekilde geniş bir tabaka, büyük bir sal taşı var.
Taş.
Doğru söylüyorsun.
Bu şey değil. E, birbirine geçme olabilir mi? Belki. Ama düz. Sal taşı düz. Bunun taşın şeyini alayım ben. Enini alayım. Boy bu kadar. Hatta şuradan alalım enini. Yani bu bir kapaklı mezara benziyor.
Duvar işareti. Bu duvar işareti. Bir de şuraya yapalım.
Evet. Pardon.
Gel.
Pardon.
Şöyle gel abi. Abi bu yana gelelim.
Evet. Eni bu, boyu bu.
Bire, birebir bu ya.